Merhabalar. Bugün Egea'da dokunmatik ekrandan nasıl Bluetooth müzik bağlantısı ve arama bağlantısı yapabileceksiniz. Kablosuz olandan Apple CarPlay'i anlatmayacağım. Onu başka videoda anlatacağım. Burada nasıl bir müzik bağlantısı yapabiliyorsunuz ya da arama için onu anlatacağım sadece. Öncelikle radyoya geldiniz. Radyodan telefon kısmına gelmeniz lazım ilk. Bağlı bir telefon yok. Kaydetmek ister misiniz diye bir yazı çıkacak karşınıza. Buradan evet'e tıklıyoruz. Cihazımızdan Bluetooth'u açıyoruz. Unconnect. Buradaki isim de Unconnect. Buradaki pinlerin uyuşması gerekiyor. Gördüğünüz gibi pinler uyuşuyor. Evet'e tıklayacağız buradan eşleştirmesi için. Kayıt sürüyor diyor. Favorinizi ekleyebilirsiniz buradan. Rehber ve son aramaları indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazır. Medya kısmına geldiğinizde direkt hangi müziği dinliyorsanız onu açabilirsiniz. Şu an açmayacağım teliften dolayı. No Copyright Sounds da açabilirim. Bir deneyelim. Örneğin mesela telifsiz bir müzik açmayı deneyeyim. Buradan mesela telifsiz müziklere geldim. Çok izlenenlerden bir tane açayım mesela. Reklam var. Reklamın geçmesini bekleyelim. Tamamdır. Ses verebiliriz. Gördüğünüz gibi çalışıyor.
Hold me close till I get up. Time is
Telefon araması yapmak içinse telefona geliyorsunuz. Buradan rehberinize ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz kişiye